Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Washington'a, yani portakala budama yapacağız. Burada e, seralarımızın yanında bir tane ağacımız var. <laughs> Bu hep göz ardı. Gözümüzün önünde ama hep göz ardı kaldı. İki yıldır falan budama yapılmıyor, yapılmayan bir ağaç. Bunun üzerine bir çalışma yapacağız. Arkadaşlar normalde turunçgillerde e, biliyorsunuz hemen yazın sonunda e, hava serinlemeye geçtiğinde sürgün e, budamaları yapılır. Yani sürgün budamaları nedir? E, eski Eski dalın üzerine çıkan, uçlarından çıkan sürgünler. Şunlar arkadaşlar bakın. Bunlar oburdur. E, bunlara ağacın ihtiyacı yok. E, eğer yenileme yapacağınız, gençleştirme yapacağınız bir husus varsa e, tabii ki o oburlara ihtiyacımız var. Ama e, onun haricinde bu oburlara ihtiyacımız yok. Dolayısıyla e, hemen yazın arkasına sıcaklar gitmeye başladığında üzerinde meyve varsa da yapılır arkadaşlar bu. E, sürgün e, budaması. Meyve işiniz bittiğinde çiçek dönemi başlamadan da e, dal genel budaması yapılır. E, işte e, gereksiz yaşlı dallar çıkarılır. Yerine tekrar yeni dallar oluşturulması için vesaire. Şimdi bir e, şeye başlayalım arkadaşlar. E, portakal ağacını nasıl budayacağız? İki senedir budamıyoruz bu ağacımızı. Tabii ki her zamanki dediğimiz gibi arkadaşlar alttan başlayacağız. Sevgili arkadaşlar bakın toprağa çok yakın. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla alttan, alttan budama yapacağız. Hocam biraz şöyle geriye git. Ee, bir de arkadaşlar e, bu budamalarda şuna dikkat edelim. Şu hususa dikkat edelim. Hani bir gereksiz dal, dal vardır. Turunçgillerde şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Şöyle iki parmak kalınlığından sonraki dallarda e, kapatma güçlüğü çekiyor. Mümkün mertebe kalın dalları kesmemeye çalışalım. Yani başka yanında bir dal varsa onu da kurtarmaya çalışalım. Onu yaparken görürsünüz zaten. Husus ne? Ee, ışık ve hava yönetimi. Dal dal üstüne gidiyorsa bunları alacağız. Ve e, şeklini e, koruyacağız. Bu istediğiniz dilediğiniz şekilde standart bir budama yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Herkes kendine göre bir usul da uygulayabilir. Ama temel felsefe topraktan uzaklaştıracağız. Hava ve ışık yönetimini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar makasımızı koyalım. Çünkü alttaki dallardan başlayacağız ki arkadaşlarım şöyle şöyle hocam bakın şu alta giden dal. Bunu çıkaracağız sıfırından arkadaşlar ki oradaki dokuyu kapatabilsin. Alttaki dalları alacağız arkadaşlar. Onun için şunu da çıkaracağız.
Hastalıklardan kurtaramazsınız arkadaşlar bu ağacı. Bakın e, şey başlamış. E, alttan yapraklarda e, hastalık belirtisi, e, mantar başlangıçları oluşmaya başlamış. Neden? E, kış dönemi geldi. Onun için kışın biliyorsunuz arkadaşlar mantar popülasyonları daha hızlı e, kendine yer edinmeye başlar ve havalar ısınmaya başladığında kendini canlandırır ve o ağacı yok eder. Dolayısıyla altını açacağız. Hava yönetimini sağlayacağız önce bir. Sonra ışık yönetimine geçeceğiz. Işık yönetimine beraber zaten yapacağımız işlemler hava yönetimi devam edecek. Arkadaşlar e, hususumuz dediğimiz gibi altını açacağız. Evet. Dalın büyüklüğüne bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi e, şeyde de büyük yaralar açmayalım. Bu açtığımız yaralar arkadaşlar mutlaka aşı macunu uygulayalım. Yumuşak aşı macunları var. Onları uygulayalım ki burada doku ölmesin. Doku ölmezse hızlı kapatır orayı. Doku ölürse arkadaşlar kapatmakta güçlük çeker. Şimdi şurada biraz büyük bir yara olacak ama bunu mecbur yapacağız arkadaşlar. Bakın şu dal toprağın içinde. Bunu iki yıl budamadık. Bu dal yukarıdaydı. Alttan çıkan sürgünleri almadığımızdan dolayı e, kendisini bırakıvermiş. Dolayısıyla mecburen şimdi buradan büyük bir yer açacağız. Ama tedavimizi uygulayacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar hemen gövdenin dibinden şey bırakmıyoruz arkadaşlar. Orada bir diş bırakmıyoruz. Kesinlikle sıkıntı olur. Kapatamaz ağaç. Oradan çürüme yapar. Evet. Ne yaptık? Hava yönetimini sağlamaya başladık. Arkadaşlar hususlar aynı şekilde. Biz biraz budamamızı tamamlayalım. Ondan sonra videomuzu devam edeceğiz üstüne çıktığımızda. Evet arkadaşlar dış tarafı aldık ama daha önceki yaptığımız budantıdan e, sürgünler oluşmuş ortaya. Biliyorsunuz bu ağaçların ortasını kalabalık bırakmayacağız. Hava ve ışık yönetimini sağlayacağız. E, bu ağaç ışığı eğer ortadan ışık almazsa arkadaşlar hiç durmadan buradan sürgün verir. E, neden? E, buradaki dokular e, şunu emreder. E, bir sıkıntı var gözüyle e, bakıp bunlar arkadaşlar bu canlılarda da şey var. Rabbim bunlara her şeyi vermiş. Dolayısıyla yaşamak için ellerinden gelen tüm hususları uyguluyorlar. Allah'ın e, verdiği emirler doğrultusunda.
Ortadan hiç durmadan sürgün sağlar, kestiğiniz yerlerden sürgün sağlar. Bunlar alınmazsa arkadaşlar aynı karışıklıkları sağlar. Hiç durmadan karışır durur ağaçlarınız ki iki yıldır budamadığımızdan dolayı gördüğünüz gibi kalınlamış. Biz bunu tekrar buradan alacağız ve her, her sene budantalarımıza devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Burada öyle. Hemen şurada gene sürgün vermiş. Gördüğünüz gibi. Evet. Az geriden al hocam. Ne yaptığımız hususunu arkadaşlar görsün. Evet arkadaşlar. Şimdi aynı dediğimiz gibi daha önceki yaptığımız budantadan kaynaklanan sebep hemen buralardan yeni dokularını çalıştırmış ve ortayı kapatmış. Büyük bir tane sürgün. Hemen bunu da alacağız. Ortadaki karışıklığı gidereceğiz. Evet arkadaşlar. Evet. Hocam biraz geriye çık. Arkadaşlar burada bir e, sorunumuz pek yok ama şu dalımız var. Ne oluyor? Diğer dalımız üzerine gidiyor. Şu, şunu alalım ki şu dal e, şeyden faydalansın, ışıktan faydalansın. Bu bu sene dursun. Şu yeni sürgünü alalım. Evet. İçeride başka bir hususumuz var mı? Başka bir hususumuz, şu yeni sürgünümüzü alacağız. Neden? Burada çünkü ortadaki ışık yönetimini sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Evet. Kurularımızı katli suretle alacağız. Kurular devamlı alınacak arkadaşlar. Evet. Burada başka bir husus var mı? Evet. Ortasındaki yeni çıkan sürgünleri aldık arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıp e, gereksiz sürgünler var. Yani e, yazın arkasına sonbaharda alınması gereken yeni sürgün budaması yapılmadığından dolayı şimdi yapacağız. E, ve şimdi dışarı çıkayım, e, videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar e, taban e, komple temizledik. Hava akımı sağlandı. Ortadaki yeni çıkan, daha önceki yaptığımız e, budantıdan kaynaklanan sebep yeni sürgünleri de temizledik. Çünkü ortayı açık bırakmazsak arkadaşlar, dediğim gibi mantar hastalıklarından bu ağacı alamayız ve meyvesini çürütürüz. Hava almadığından dolayı meyveyi bekletmek isteriz. Mesela bir on on beş gün olgunlaştıktan sonra bekletmek istediğinizde meyveler çürümeye başlar. Hava almadığından dolayı arkadaşlar. Dolayısıyla orta açık duracak. Işık ve hava buradan hiç durmadan çalışacak.
Zaten şeyin e, sebeplerinden bir tanesi şu. Yeni sürgün alımı yazın arkasında sonbaharda dedik ya. Yeni sürgünler ağacı korumak için alınır arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Şimdi ne olmuş burada? Şurada yeni bir sürgünümüz var. Bunu çıkaracağız. Bu çünkü şu an gereksiz. Bakın. Şuralarda çalışmalar olmuş bakın. Hep meyve dalı. Meyve dalı. Meyve dalı olmayan yeni oburlar arkadaşlar. Dibinden çıkaracağız şöyle. Bakın. Aynen bu şekilde siz de portakallarınızı budayacaksınız arkadaşlar. Turunçgillerin budama e, şekli üç aşağı beş yukarı aynıdır. Yani hep birbirine benzer. E, biraz farklılıklar yaratılabilir. O da kendi şekil ve e, temel gördüğünüz gerekçelerden kaynaklanan sebeplerdir. Şimdi arkadaşlar şurada yeni bir sürgün oluşmuş. Bunu çıkaralım buradan. Gurularımız var. Kat'i suretle arkadaşlar gurularımızı alacağız. Bu hususa dikkat edelim. Guru çünkü geriye doğru kuruma yapar vesaire. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar ee, bir şey daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Hasatlarımızı lütfen makasla yapalım. Makasla yapmazsak arkadaşlar bu e, hani koparıyoruz, süpçüğü orada kalıyor. Süpçükten o dal geriye doğru kurumaya başlar. E, amacımız sadece budantı yapmak değil arkadaşlar. Arkadaş aklımıza gelen her hususu size söyleyelim ki e, burada oluşabilecek herhangi bir e, durumdan kaçının. Evet arkadaşlar. Meyve veren her ağaç budanır arkadaşlar. Budamazsak olmaz. Daha daha bitki gibi olur. Evet, şu sürgünümüzü alacağız. Yeni çıkan sürgünleri alın arkadaşlar. Ee, eski sürgünlerden e, şeyler oluşur. Meyve yeni kısa meyve, şey, meyve dalları oluşur. Yeni sürgünlere gerek yok. Yeni sürgünler şekil budamalarında bırakılır. Ağacın büyümesi için, şekil vermek için arkadaşlar. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi hemen bir obur çıkmış. Şuradan çıkmış. Bunun durmasına gerek yok. Şöyle. Ve arkadaşlar ne olmuş burada? Şu dal burada sıkıntı. Şurada keseyim. Onu kısaltırım sonra. Evet. Şunu şuradan alacağız. Alta gitmesin. Şunu şuradan kısaltacağız. Burada neyimiz var? Evet. Burada gene yeni oburlarımız var. Bunlara ihtiyaç yok. Biz meyvemizi eski dalımızdan alacağız. Ezan da okunuyor. Allah'a çok şükür. Ama biz anlatmamıza devam edelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar budama e, standart bir şekli e, mutlaka vardır. Mantık olarak vardır. Ama siz ağacınızı istediğiniz şekilde sokabilirsiniz. Deneyin arkadaşlar. elli tane ağacınız varsa bir tanesini şöyle yapsam ne olur? Ben bunu yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Verim ve e, to, şeyi e, verimden sonra hasat, ilaçlama, budantı daha kolay olma sebepleriyle beraber budantınız ona göre ayarlayabilirsiniz. İlla ki standart bir şey yoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hususumuz aynı. Yeni sürgünler çıkarıyoruz bakın. Şu yeni bir sürgün. Buna ihtiyaç yok. Şu gövde çiçeğini açacak, yeni sürgünlerini, meyve sürgünlerini oluşturacak arkadaşlar. Bu husus önemli. Bunu es geçmeyelim lütfen. Evet. Bu yeni sürgünlerin hepsini alacağız. Hocam biraz geri git. Şöyle geri git arkadaşlar, ağacın şeklini görsün. Evet. Şimdi burada bir hususumuz var arkadaşlar. <clears throat> Şunu alalım. Yeni sürgün. Ee, şurada ne olmuş arkadaşlar? Bakın. Şurada bir dal. Orada durabilirsin hocam. Arkadaşlar uzaktan görsün biraz. Şurada bir dal. Ortada. Tamam, burada bir ortalama bir on on beş tane portakalımız var. Yani üç kilo bir portakalımız olacak bu sene ama e, ortayı kapatıyor. Bunu şuradan çıkaracağız arkadaşlar. Hem ortayı hem oradan gelecek olan dalları e, tehdit etmeyecek. Yani şunu yapacağız. Evet arkadaşlar. Nasıl oldu? Bu önemli arkadaşlarım. Işık ve hava yönetimi. Bu ağaçlarda e, sağlayamazsak hastalıktan kurtulmaz. Ondan sonra ağaçlarım şöyle oldu böyle oldu diye komşuya sorarsınız arkadaşlar. Bizim zaten videoları profesyonel insanların izleme ihtiyacı yok. Bunları bilir. üç, beş, on, yirmi, otuz ağacı olan arkadaşlarım bu hususları dikkat ederse e, zaten yemek için ekmişlerdir. E, güzel meyveler olur. Hastalanmadan o sezonu atlatırlar. Evet hocam. Bir durdur, öbür tarafa geçelim. Arkadaşlar öbür tarafları tamamladık. Şimdi şu bölgeyi de tamamlayalım. Ee, ne yapıyoruz? Yeni çıkan sürgünleri. Bu senenin sürgünlerini alıyoruz. Onlara ihtiyaç yok. Evet. Burası yeni sürgün. Şuralar yeni sürgün. Evet, şurada yeni sürgün. Bunlar arkadaşlar şu, bu budantı üç ay önce yapılması lazımdı. Tabi dediğim gibi bu ağacımız burada gelip giden yiyor. Çalışanlar yiyor. Arada kalıyor. Kalmaması lazım ama işte ihmallık. İhmal ettiğiniz bir ağaç bundan sonra geriler arkadaşlar. Yaşlanır. Her ağaç ne olduğu önemli değil. Kesinlikle budanacak, gençleştirilecek.
Gençleştirilmeyen bir ağaç kurumaya mahkumdur. Kurular komple alınacak arkadaşlar. Küçük de olsa alacağız. Bu hususa dikkat edelim. Bakın şuraları kurular oluşmuş. Bu kuruların oluşma sebebi de e, bu ağaçtan makasla toplan, toplama yapılmadığından arkadaşlar. Bakın. Örnek. Bakın şu bir meyve sürgünü. Geçen senenin ya da bir önceki senenin. Önüne gelen buradan hani koparıp yediğinden e, makasla hasat yapılmadığında arkadaşlar gösterdiğim gibi olur. Ondan sonra yazıktır ağacımız geriye gider ileri gitmektense. Yeni sürgünlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Eski dallarımızın üzerinde oluşacak yeni meyve sürgünlerimiz. Şu onun üzerine gidiyor. Dal dal üstüne gidiyorsa onu da alıyoruz arkadaşlar, yaptığım gibi. Dal dal üstüne gelirse bu ağaç gelişmez. Sevgili arkadaşlarım. Ne yaptık? Yeni sürgünlerimizi alacağız. Şurası yeni sürgün. Aldık. Evet. Hocam orada durabilirsin. Yeni sürgünlerimiz var. Evet. Şu yeni sürgünlerimizin hepsini alacağız. Evet. Bir tane portakalımız kalmış. Kimse görmemiş. Oo. Çok güzel. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu Washington. Evet. Yeni sürgünlerimizi çıkartalım. Evet. Kurularımız var. Alalım. Kurularımızı almazsak olmaz arkadaşlar. Küçük büyük hiç fark etmez. Bu kurular alınacak. Evet, şöyle bir tane daha var. Evet arkadaşlar. Zaten makasla e, zor olur bu işler. Şöyle elinizle yaptığınızda tıkır tıkır kırılır. Zaten kurumuş. Evet sevgili arkadaşlar. Evet. Hocam az geriye git. Geç şöyle biraz geriye. Dikkat ederek. Şimdi ağacı şöyle az geriden bir göster. İlk baştaki e, arkadaşlar önceki ve sonraki e, ağacın durumunu gösterin diyordunuz. Öncesi ve sonrası bu ağacın nasıl olduğu ilintili. Hocam komple görüyor mu? Gördünüz mü arkadaşlar? Dalların yarısı indi. Ne oldu? Ağacımız ışık ve hava yönetimini sağladı. Evet. Ne yapmışız? Şurada bir tane dalı es geçmişiz. Es geçmeyeceğiz. Gözümüzden kaçmış. Heh, aynen böyle. Yeni sürgün.
Şu da yeni sürgün. Arkadaşlar bu e, büyük yaraları kesinlikle ağaç macunuyla kapatacağız. Yumuşak. Biraz pahalı ama etkili olan o. E, kat'i suretle e, bu ağaçlar arkadaşlar e, sonbaharda e, mutlaka ki budaması daha önce yapılması lazım ama biz yapmadık. Mutlaka ki bordo bulamacı yapabilirseniz çok hoş olur. Ve e, bit ve yazar böceği arkadaşlar, harita böceği. Bunun mücadelesi de verirse bu ağaçların sürgünleri, e, meyve sürgünleri gelişecek olan e, ağacın yapısıyla alakalı tüm hadiseler hoş olur. Bunlara, bu hususlara dikkat edersek turuncun çok fazla bir şeyi yok. Ama e, bu ilaçlamaya geciktiğimiz arkadaşlar böyle kurumalar vesaireler olur. Son halimiz bu arkadaşlar. İnşallah e, başka bir videoda görüşmek üzere.